Herkese merhaba. Bu ekranda gördüğünüz kadın benim en etkilendiğim startup girişimlerinden birisinin fikir annesi. Duygu Akbudak and denebunu nokta com. Bir şampuan alacağımız zaman ya da yeni çıkmış bir ürünü kullanmadan önce hep bir deneyimleme isteriz. Veya kadınlar bir araya geldikleri zaman geçen marketten bir deterjan aldım, muhteşem, İsmi de şu diye bize sunduğunda o deterjan bizim için bir sıfır önde başlar. Peki bir kadın evinize mini mini muhteşem tasarımlı kutular gönderse, bu kutularda ürünler olsa ve size dese ki bunu deneyimle, deneyimini benimle paylaş, ürünler sana bedava. Dene bunu hayatımıza girdiği için artık bu hikaye size tanıdık geliyor. Ama Duygu Akbudak Mart iki bin on altıda eminim ki bu fikri anlattığı zaman insanlar şüpheyle yaklaştı. Gelelim önce Duygu Akbudak'a. bin dokuz yüz seksen sekiz Ankara doğumlu, aslen Karadenizli olan Duygu, Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdikten sonra Coca-Cola, hepimizin bildiği Huggies gibi hızlı tüketim mallarında yedi yıl marka yöneticiliği üzerine çalıştıktan sonra aklına gelen bir fikir ile girişimci oluyor. Hikayesini kendisinden dinlediğimiz zaman girişimci olmaya karar verilmez. Bir fikir varsa ve siz o fikre inanıyorsanız yola çıkıyorsunuz. İşte o yoldaki her şeye girişimcilik deniliyor demiştir. Huggies'te marka yöneticiliği yaparken annelerin bezi deneyimlemek istediğini, memnun kalırsa bu bezden devam edeceklerini fark ettiği zaman internet sitelerine numune talep et butonu koymuş. Dönüşler mail ile kendisine yapıldıkça aslında bu süreci farklı ürünlerle denetsek fikrinin tohumları aklında yer etmiş. Ama bu fikri o kadar çok düşünüyormuş ki rüyalarında bile müşterilere minik kutularda şampuan, bez, hatta makarna bile gönderip müşteri memnuniyeti aldığını görüyormuş. Sonra fikri araştırmaya başladığı zaman hem ülkemizde hem de yurt dışında böyle bir iş planının olmadığını görüyor. Şu an heyecanlanıp işe başlamış dememi bekliyorsunuz değil mi? Maalesef çoğumuzun yapacağı gibi iyi bir fikir olsaydı daha önce yaparlardı diyerek fikrini odasa bırakıyor. Kurumsal hayatta devam ederken arkadaş ortamında fikrinden bahsediyor. Ve ona bir arkadaşı Pinch Me diye Amerika ve Avustralya'da bu iş planının olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Duygu Hanım bir telaş Türkiye'de de benden önce bir başkası bu işe girerse diye korku ile ailesine konuyu açıyor. Ailesinden aldığı elli bin T L ile kurumsal hayattan istifa edip Yeni dünyanın kapılarını açıyor. Tabii bu süreç pek de planladığı gibi gitmiyor. Tasarım ve yazılım süresi uzadıkça uzuyor, o zamanki ortağıyla tanışıyor ve işi kurduktan sonra hala sorunlar bitmiyor. İlk başta firmalar güvenmiyor sisteme. Güvenen firmalarda ise nakit sorunu oluyor. Çünkü çalıştıkları firmalar uzun vadeli çalışıyor ve biz o zamanlar küçük bir firmaydık. Bu vade tarihlerinde nakit akışı yapamadığımız için bu süreci göğüslemekte zorlanıyoruz demişti bir röportajında. Artık kendilerine son çare melek yatırımcı aramaya başlıyorlar. Her ne kadar daha erken olduğunu düşünse de fikrinin devamı için Friends Familia'dan seksen bin dolarlık ilk yatırımını alıyor. Ve denebunu nokta com büyümeye hızla devam ediyor. Türkiye'nin önemli girişimcilerinden Nevzat Aydın'la yollarının kesişmesinde Nevzat Bey ile ilk toplantıda çok çekindim. Hikayesini beğendiğim, yorumlarını, düşüncelerini, bakış açısını idol aldığım biriyle tanışıyorsun. Bir de işini satmaya çalışıyorsun. Olumsuz düşünse bile sana bir şeyler katar diyerek kendini rahatlattığını ve onunla görüşmeye gittiği zaman Google'dan Nevzat Bey'in kendi yaşındaki halinin fotoğraflarını görüntülediğini gülerek itiraf ediyor. Ve toplantı sonunda Nevzat Bey'den yatırım almaya başaran Duygu Akbudak, iki bin yirminin sonunda İş Bankası'nın ana yatırımcısı Maxis Yenilikçilik Girişim Sermaye Fonu'ndan üç nokta sekiz milyon T L, Albaraka Portföy Startup'ından bir nokta beş milyon T L, yukarıda bahsettiğimiz gibi Nevzat Aydın, Fırat İşbeceren, Burak Divanlıoğlu ve Getir'den de tanıdığımız Serkan Borançlı'dan toplamda bir nokta iki milyon T L yatırım alıyor. Yakın zamanda ise altı nokta beş milyon T L yatırım alan Türkiye'nin ilk ve tek yorum sitesi denebunu nokta com Mayıs ayında dünyaya açıldı. İngiltere'de Samplico adıyla faaliyete geçti. Türkiye'deki dört yılın ardından kullanıcı sayısı iki nokta beş milyona varan şirketin C E O'su Akbudak, iki bin yirmi bir yılı itibariyle üç yüzden fazla markayla uçtan uça dijital pazarlama hizmeti sunma amacıyla çıktıkları bu yolculukta özgün teknolojik çözümler ve veri odaklı bakış açısı sayesinde Türkiye'de yakaladıkları başarıyı tüm dünyaya yaymak istediklerini iletmektedir. Bugün bir başarı hikayesiyle birlikteydik. Dilerim hepimize motivasyon oluyordur bu videolar. Bir fikir ile dünyanın kapıları açılabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tabii bir de abone olmayı. Sevgilerle.